Herkese selam, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün trafik çekici olarak çalışacağız. Memurum da bana eşlik edecek. Fena yağmur yağıyor. Yaz yağmuru. Şakır şakır sırılsıklam olduk. Bugün kullanacağımız yeni bir çekici aracımız var. Şöyle yakından bakalım. İlk bakış yapayım. Ford F dört yüz elli Super Duty. Güzel bir araç. Önde çekici halat var gördüğünüz gibi. Çekme halatı. Kaputa da logo ve yazı bıraktım gördüğünüz gibi. Yanda da yine e, trafik logosu var. Arkaya da bir trafik çekici yazdım iki yana. Çekicimiz bu. Gayet güzel bir çekici. Jantlar çelik jant. Aracımıza oturalım. Memurum gel, ıslanma gel. Hüsamettin memurumuz Hüsop. İçerisi de bu şekilde gayet güzel gözüküyor. Aracımızı çalıştıralım bu arada. Aracımızı çalıştırdık. Şuradan tekrar dışarı geçeyim. Tamamdır. Artık çıkalım. Bugün neler yapacağız bakalım. İşte trafikte kalan araçları, işte park cezaları, ne varsa her şeyi yapacağız. Bu arada bunun gibi yüzlerce video görmek istiyorsanız hemen sağ altta abone ol butonuna tıkla ve ayrıca özellikle takip zilini açmayı unutma. Arızalan bir araç varmış. Bizden yardım istediler. Oraya doğru gideceğiz şimdi. Şuradan bir döneyim ben. Sinyalimi vereyim, döneyim ben şuradan. Şöyle. Bu arada bunun aydınlatmalarını e, çalıştırmadım. Acil aydınlatmalarını. Yani çalıştırmadım derken aslında işte bir takım şeyler yapmak lazım. Onları yapmadım. Öyle kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Buradan biz sola döneceğiz. Yoksa yanlarda aydınlatmalar var. Üstte aslında. Tren geliyor, tren. Ha, karşıda gördüm solda aracı.
Officers on site.
Aracı gördüm, aracı. Buradan döneceğim ben.
Şimdi şöyle bir kenara yanaşayım da ben. Dörtleri yakayım. Şöyle çekelim de trafiği alt üst etmeyelim. Buradaki trafiği bir yavaşlatalım. İlk önce şimdi beyefendiyle bir konuşayım ben. İyi günler beyefendi, ne oldu burada, anlatır mısınız? Aracınızı tıp etti. Tamam, bir bakalım yapabileceğimiz bir şey var mı, yoksa çekeceğiz aracı tamirhaneye. Ben bir bakayım, ondan önce buraya bir şey atmamız lazım. Ee, konu atayım da ben buraya. Sıkıntı olmasın. Şöyle. Hatta şöyle de atayım. Şuraya. Araçlar buradan geçmesinler. Tamam. Ya da şöyle yapayım ya. Bu aracı ben kenara çekeyim. Öyle bakalım araca. Şöyle yapalım. Ben bunu bir direksiyonu kırayım da. Tam sağ yapayım. Bekle araç, bekle bekle bekle. Bir dakika bir dakika. Aracı çekeceğim ben. Bekle bekle. Bir itelim aracı. Aracı itelim be. İtelim şöyle. Çok ittik. Şimdi direksiyonu toplamam lazım. Dur şu konileri alayım da ben. Konileri alayım. Tamam. Şimdi şuradan direksiyonu bir toplayayım. Tekrar. Şöyle. Tam sol yapalım. Tamam. Bekleyin, şimdi hemen yol açacağım ben. Tamam. Okey. Tamamdır herhalde böyle. Biraz daha alayım da. Sıkıntı olmasın. Oğlum niye öbür arabaya gidiyorsun ya? Heh. Direksiyonu biraz kırmam lazım. Şöyle. Tamam. Kırayım ki tam ortada kalmasın. Tamam. Biraz daha atalım. Tamam. Güzel oldu. Okey. Şimdi hemen bir bakalım.
Şöyle bir bakayım ben aracın durumuna. Yağına, suyuna, elektriğine bakalım. Kablolarda bir kesiklik var mı? Kontrol ediyoruz. Ne oldu? Çalışmadı mı? Çalışmadı. Maalesef. Beyefendi aracınız çalışmadı. En yakın burada tamirhaneye çekeceğim. Oradan alırsınız aracınızı. Ben size bir taksi çağırayım isterseniz. Onunla gidin. Taksinizi de çağırdım. O Megan Trafik hemen şurada. Önünde de jandarma. Tamamdır, biz aracı bağlayalım. Memurum gel sen. Şöyle ben bir dakika yanaşayım. Tamamdır. Bir öne kaldıralım biraz. Okey. Memurum gel memurum. Memurum gel. Ne oldu memurum gelmiyor. Memurum ne yapıyor orada? Memurum kaldı orada. Niye öyle? Ben bir şey anlamadım. Mem
We are code four. Proceed with patrol.
Memurum gel. Memurum gelmeye niyeti yok ya. Heh, şimdi geliyor. Ne oldu? Kaldın öyle. Yağmuru yiyince beyin meyin durdu galiba. Tamam, devam edelim. Burada nerede vardı? Tamirhane bulmamız lazım. En yakın tamirhaneye çekeceğim ben bunu. Şu ileride vardı. Oraya götüreyim bari. Oradaki tamirhaneye götürelim. Tam şurada Yaşar Usta'nın dükkanı var. Bak burada canavar gibi tamirhane var. Şimdi ben buradan içeri gireceğim. Şöyle açılı alayım da. Aç bakalım kapıyı. Şuradan döneceğiz. Buradan dönebilir miyiz? Çöpler möpler. Biraz geri çıkmam lazım. Tamamdır. Şimdi tamam, burayı bırakayım ben.
Heh. Hop. Tamam. Biraz açılayım ben. Şunu kaldırayım. Şimdi memurum şu aracı ben kenara koyayım. Ortada kalmasın. Aracı iteyim biraz. Arkaya doğru. Direksiyonu kırayım da. Şöyle. Aynen. Tam sağ yaptık. Bir aracı itelim. Şuradan. Tamamdır. Aracı iteyim ben. Biraz daha mı iteyim? Biraz daha itelim şöyle. Heh. Tamam. Şimdi toplayalım. Bak yanında aynısından bir tane daha var. Tesadüfe bak. Aynısından mini. Mini Cooper'a benziyor bu. Şöyle yanaşsın işte. Hafif kıralım. Tamamdır. Tamamdır. Devam edelim. Hop, güzel yanaştı. Aynen. on numara. Tamamdır, böyle iyi ya. Tamamdır. Gerisine Yaşar Usta halleder. Hadi biz gidelim memurum. Memurum gelsin gidelim biz. Ha şuradan çıkabiliriz galiba. Ya da şuradan çıkayım ya, boşver. Ben geri çıkayım ben. Tamamdır, devam edelim. Yine yolda kalmış, arızalanmış bir araç var. Oraya gidiyoruz. İhbar geldi. Yağmur şakır şakır. Bir an önce gidelim de trafiği kapatmasın araç. Şu yukarıdaymış, bakalım şimdi. Nerede bu araç ya?
Officers on site.
Sokak arasında mı? Ben de yol üstünde zannettim. Ne olmuş bu? Takla atmış bu araç ya. Bir dakika. Şöyle yapacağız. Bir dakika, araçları bekleyin. Dörtleri yakayım ben. Araç takla atmış. Nasıl yaptın onun işi? Nasıl becerdin sen o işi ya?
Lan araç gitmiyor ha. İyi mi? Kayıyor, kayıyor, araç kayıyor. Bak bak bak. Pati çekiyor araç. Yağmurdan pati çekiyor. Bak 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 bak. Kayıyor araç ya. Geri yanaşayım ben şöyle. Adamın araba gitmiş. Baba sen bunu nasıl başardın ya? Aracın takla atmış. Ne oldu burada, anlatır mısın? Ne oldu? Aracın çalışmıyor. Çalışmayı bırak, araç yanıyormuş. Takla atmış araç. Bir bakalım diyeceğim ama nasıl bakacağız bu araca ha? Bu aracı çekmemiz lazım. Bu aracı şu an tamir bile edemeyiz. Şöyle yapalım. Ben size bir taksi çağırayım. Bu aracı biz tamirhaneye çekelim. Taksiniz geliyor. Tamamdır. Ben şöyle geri yanaşayım da. Bakayım böyle takla atmış aracı alabilecek miyiz? Diyor şey, taksisi de geldi bu arada. Nasıl olacak? Bilmiyorum. Şöyle inelim bakalım. Oluyor mu? Olmuyor. Alamayacak mıyız şimdi? Taksi bekle, taksi bekle. Bir geri çıkayım biraz. Bu aracı bizi alamayacak mıyız yani? Bir dakika. Şöyle yanaşayım. Nasıl alacağız kitabı? Alamayız. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Ben başka bir çekici çağırayım. Trafik çekici. Flatbed çağıralım. Biraz daha büyük. O alsın.
Flatbed, assistance required in West Vinewood.
Tamamdır. Bunu biz alamadık. Gel memur gel. Memurum gel. Ne yapıyorsun orada memurum? Gel gel. Çekici de geliyor. Gel memurum gel. Memurum gel. Tamam, çekici de aldı bu arada. Adam da taksiyle gidiyor. Ya biraz yavaş ya, biraz yavaş ya. Yine bir ihbar aldık. Yine bir ihbar aldık. Otoyolda bir arızalı bir araç varmış. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Orada şimdi trafik kilitlenmiştir. Bir de yağmur yağıyor. Bakalım şimdi. Hop hop hop.
Oh, tam da otoyola girişte olmuş.
Officers on site.
Bir dakika. Hop, arabaya çarptı. Şöyle ben bir
Attention all units. Suspect lost. All units attempt to reacquire visual.
buraya bir ekip daha çağırayım da. Bu ne ya?
Assistance required on Del Perro Freeway.
Bakalım durum nedir? İyi günler beyefendi. Ne oldu burada? Anlatır mısınız? Nasıl yardımcı olabiliriz? I was driving my car. Arabayı kullanıyordum, bir anda stop etti diyor araba. Tamam, bir bakalım. Yapabileceğimiz burada bir şey varsa yapacağız. Yoksa aracınızı çekeceğiz mecburen.
Excuse me, I'm late.
Ben bir bakayım da.
Can you move? You're a loser.
Şöyle araca bakmadan önce bir dakika. Ee, şuradan bir koni koyalım da
Pardon me, can you move?
buraya. Şöyle bakayım. Bir tane şöyle atayım. Bir tane şöyle atayım. Tamamdır. Okey. Şimdi bakalım be. Aracı bir kontrol edelim. Yağına, suyuna, elektriğine bakalım şimdi. Bayağı da dumanlar çıkıyor. Tamamdır beyefendi. Aracınızı hallettik. Şunları ben bariyerleri bir kaldırayım. Tamamdır.
Fucking animal! You asshole! Cover coming right up!
Destek için teşekkürler memur.
Appreciate it.
Okey. Biz de devam edebiliriz. Ben şu araca geçeyim. Gel memur gel. Tamamdır. Biz de şöyle devam edeceğiz mecburen. Şimdi bir ihbar aldık. Trafikten men edilmiş bir araç var. Onu çekeceğiz. Artık trafiğe çıkamaz o araç. Nerede bu araç? İleride.
Şurada içeride mi gözüküyor? İçeride. Bir dakika. Şuradan deneyeyim mi? Ben buraya bir ekip daha çağırayım da.
Backup required in Rockford Hills.
Bir ekip daha gelse. Ha, şurada gördüm arabayı. Arabayı gördüm.
Charlie four, roger that. We're in the area.
Bir ekip daha gelsin. Bakalım şimdi. Neydi plaka? Şuradan bir bakayım. I C. I C. Bakalım şimdi. Şuradaki araç olabilir içeride. Muhtemelen bu araç. Bakayım. Aynen öyle. Trafikten ben. Tamamdır. Şimdi ne yapayım ben şöyle içeriye yanaşayım. Şöyle yanaşayım ben içeriye. Geri geri geleyim. Şöyle dönüş yapayım. Şunu şöyle kafadan alalım buradan. Kancayı aşağı alayım şöyle. Tamamdır. Şöyle döneyim şöyle. Biraz toplayalım. Tamamdır. Yukarı çekelim şimdi. Biraz ki. Okey. Tamamdır. Memurum destek için teşekkürler. Okey.
Appreciate it.
Tamamdır. Aracı çekiyoruz. Trafikten men. Trafikten men. Bunu en yakın nereye bırakayım ben? Bu bizim emniyetin oraya bırakalım bunu. Hemen şuraya.
Şöyle çekeyim ben. Tamamdır. Böyle iyi. Tamamdır, ben şu kancayı kaldırayım. Şöyle. Tamamdır, böyle kalsın araç. Okey. Lan bir dönüş yapayım ben. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.